Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Vallahi bu videoyu çekerken o kadar zorlandık ki çeksem mi, çekmesem mi, nasıl yapayım, nasıl edeyim. Aman Faysal'la Cekim de geliyor. Kaçın oğlum, kaçın şey Faysal'dan, kaçın. Öyle bir umutsuzluk, ne bileyim böyle bir karamsarlık içinde canım çekmek istemedi hani bu videoyu da. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hayat şartları, yaşadığım durumlar, sıkıntılar vesaire vesaire beni buna zorladı. Sizler de biliyorsunuz. Yani elimden başka bir çare gelse, başka bir imkanım olsa onlara ne kadar güzel bakabileceğimi, hiçbirini vermeyeceğimi, sahiplendirmeyeceğimi sizler de çok iyi biliyorsunuz. Fakat artık ben de ne yapacağımı şaşırdım ve onların da mutluluğu, refahı için böyle bir karar almak durumunda kaldım arkadaşlar. Zaten geçen gün sizlere içimi dökmüştüm hatırlıyorsanız. Yaşadığım zorluklarla ilgili, nasıl kararlar almam gerektiğiyle ilgili sizlere danışmıştım. Ve sizler de sağ olun, hepiniz arkamda oldunuz. Herkes bana destek olmaya çalıştı, moral motivasyon olmaya çalıştı, fikirler sundunuz, şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Çok teşekkür ederim hepinize. Hepinizin yorumları benim için çok kıymetli, bunu bilin. Yani şu zor dönemde de eğer ki sizler olmasaydınız nasıl atlatabilirdim, nasıl içinden çıkabilirdim bilmiyorum zaten arkadaşlar. Bugün sizlere hangi evlatlarımı sahiplendireceğim, hangilerini vereceğim, onlarla ilgili bir açıklama yapmak istedim. Çünkü o videodan sonra bana Instagram'dan çok soran arkadaşımız, eşimiz, dostumuz oldu. Kimleri vereceksin, kimleri sahiplendireceksin diye. Bugün çocuğum gecem gel. Bugün hangi evlatları sahiplendireceğim sizlere teker teker anlatacağım arkadaşlar. Sizden ricam lütfen, belki kötü düşünen, kötü yorum atan arkadaşlar da olabilir. 1, 1, 2, 3. Vallahi onlardan nasıl ayrılacağım, nasıl vedalaşacağım ben de bilmiyorum ama vardır bunda da bir hayır ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vardır bunlara bir hayır diyorum yani. Hadi gelin yavaştan hangi evlatları sahiplendireceğim onları sizlere göstereyim. Sizler de beni kırmayıp şu videoyu beğenirseniz bir de yorum atarsanız, emoji memoji sallayın bir şeyler, gözünüzü seveyim. Bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kusura bakmayın biraz enerjim düşük. Yani normal arkadaşlar, şimdi böyle bir video çekmek, evlatlardan ayrılmak beni oldukça üzüyor yani. Konuşurken bile zorluk çekiyorum. Çünkü bu videoyu çekmeden önce kaç kere düşündüm. Hatta o videoyu çektikten sonra aradan 10 gün bile geçmiş olabilir tahminim. Çekeyim mi çekmeyeyim ki, belki dedim bir şeyler olur, Rabbim yüzümüze güler. Belki dedim bir yerden bir fırsat buluruz, bir şey yaparız falan filan. Dayandım dayandım direndim ama artık öyle olmuyor arkadaşlar. Yani niye en başta böyle bir karar aldın diyeceksiniz. Arkadaşlar hayat şartları çok pahalı. Yani ben biliyorsunuz şu anda yavrularla beraber 28 tane evladım var burada. 28 tane evlada bakarken çok zorlanıyorum. Yani ne kendime vakit ayırabiliyorum, ne bir sosyal hayatım var, ne bir kendi düzenim var. Hiçbir şeyim yok yani arkadaşlar, hiçbir şeyim.
Ya benim çiftliğimi de biliyorsunuz. Elektrik olmadan sırf çocuklar mutlu olsun diye onlar için yaşam mücadelesi veriyorum. Fakat elimden geldiğince ne kadar iyi bakmaya çalışsam da sonuçta sayı çok fazla olduğu için çocukların hepsiyle teker teker ilgilenebilme durumum da yok. Anladınız mı? Bir kişi hangi ev köpeğe yesin yani? Bugün millet bir köpeğe, iki köpeğe zor bakıyorken ben 28 köpeğe kucak açıp hepsiyle ilgilenmeye, bakmaya çalışıyorum. Ama bugün bir veterinere gidiyorum arkadaşlar. Yani ufak bir operasyon yapayım desen dünya para. İlaçları desen dünya para. Hani bir iki tane köpek olsa hiç sıkıntı yok da sayı fazla olduğu zaman birine yapıyorsun, diğerine yapman lazım. Örnek bir şey 500 liraysa onu çarp 28 ile hepsini almak durumundasın yani. Yetişemiyorum o yüzden. Bir de hepsiyle şimdi ister istemez moralim bozuk olduğu için, stresli olduğum için çocuklarla da kendimi vererek ilgilenemiyorum. İstediğim şekilde ilgilenemiyorum. O yüzden de bu kararın en mantıklı olduğunu düşündüm arkadaşlar. Sizlerin de beni anlayışla karşılayacağını biliyorum zaten. Bugün meselem çocukların mutlu olabilmesi. Birine veririm, bir tanesine bakar. En azından kral gibi bakar. İlgilenir, gezdirir, dolaştırır, sosyalleştirir. Anladınız mı? Mesela ben bu çocukları alıp bir parka, bir insan içine götüremiyorum, gezdiremiyorum. Ömür boyu böyle çiftlikteler yani. İsterim ben de onlar da çarşıda, orada burada gezsin, dolaşsınlar, güzel hayat yaşasınlar. Tabii hayvanın normalde doğası böyle çiftlik de. Yani sosyal olmalar açısından diyorum. Anladınız mı arkadaşlar? Daha güzel bakılsın, beslensin, en kaliteli mamalarla öyle böyle. O yüzden yapacak bir şey yok. Sizlerin de beni anlayışla karşılayacağını biliyorum. Ve şunu da tekrardan söylüyorum. Bakın yorumlarınıza gerçekten kıymet veriyorum. Bugün bu videoyu illa olumlu olumsuz yorum atan arkadaşlarımız, dostlarımız olacak. Hepsini okuyacağım elimden geldiğince. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Ama sizden ricam beni biraz anlayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. En başta kimleri sahiplendireceğim? Şimdi arkadaşlar en başta Mazlum'la Şila'yı sahiplendirmeyi düşünüyorum. Mazlum'un zaten kara bir hikayesi vardı biliyorsunuz. O çocuğumu ölümden kurtardım ben. Yani ben kendi adıma yapmam gereken hayrı yaptığımı düşünüyorum. Allah rızası için onu tekrardan hayata döndürüp iyileştirdim, baktım, özgüvenini kazandırdım. Şu anda durumu dört dörtlük. O dönem sahiplendiremedim ona. Veremedim yani. Kıyamadım da daha doğrusu. O kadar iyileştirdim falan böyle. Durumum da biraz daha müsaitti. Güzel bakıyordum. O yüzden sahiplendirmeyi düşünmedim ama artık yapacak bir şey yok. Mazlumum çok güzel bir bekçi köpeği olacak köpek. Videoları izleyenler bilir. Kendisi çok özgüvenli. Hiçbir erkek köpekten korkmaz, çekinmez. Dışarıdan gelen yabancı yavlar. Onu böyle istiyorum ki böyle köy evi, mustakil ev tarzı bir yere vereyim. Şila da arkadaşlar çok hiperaktif, çok enerjik. Yani hep ilgilenilmesi böyle. Onu da istiyorum aslında bahçeli bir yerde. Mesela bakın burada o olmuş, görüyor musunuz? O da böyle Şile yaptı. Acayip enerjik bir köpek. Yani çok yüksek enerjili bir hayvan. Onu da istiyorum böyle güzel bahçesi olan falan birine vereyim. Veya evin içinde bakıp Gezdirebilecek birisi varsa ona sahiplendireyim. Şila da çok güzel bir köpeğimiz. İnsanlarla arası çok iyi. İnsanlara hiçbir şekilde saldırmaz. Çocuklarla herkesle arası çok iyi. Sadece bazen her köpekle anlaşamıyor. Onun öyle bir huyu var yani. Bak görüyor musunuz? Çok enerjik bir evladımız. Şila'yı da sahiplendireceğim. Ondan sonra arkadaşlar Mia'yı sahiplendirmeyi düşünüyorum. Mia'yı niye sahiplendireceğim? Ya French Bulldog'lar arkadaşlar şöyle bir baktım mı evde beslenmeye uygun köpekler. Yani bahçede sürü içinde beslenebilecek bir köpek değil. Bak yavrunun birisi de oradan kaçmış bak. Allah'ım yarabbim. O yüzden onu da isteyeyim böyle eve vereyim. Çünkü bizim Mia çok ilgi istiyor. Çok ilgi bağımlısı bir hayvan. Hep sevilmek, hep oynamak istiyor. Böyle evin içinde büyütülecek, beslenecek bir hayvan yani. O yüzden onu da evin içinde birine sahiplendirmek istiyorum. Şimdi şu yavruyu bir alayım da. Gece sen içeri geç bakayım kızım. O nasıl kaçtı dışarı? Hele bu Carlos kılıklı var ya. Kızım dışarı içeri de geçmiyorsun. Birini emziriyorsun. He bebeğim. Ondan sonra arkadaşlar Jackie'yi de sahiplendirmeyi düşünüyorum. O kararım net değil. Belki sahiplendirmeyebilirim ama sonra sahiplendirebilirim dedim. Kendime öyle bir düşündüm yani. Sonra yavrularımız var sahiplendirilecek. Yavruları biliyorsunuz zaten. Bu arada bu sahiplendirmelerin hepsini İnstagram hesabım Tayfun Demirci TV. Oradan bana yazın arkadaşlar. Ulaşın, İnstagram üzerinden sahiplendireceğim ve şehir dışına. Ben kendim gönderemem. Benim yerim Çanakkale'de arkadaşlar. Gelip alabilecek kişilere göndereceğim. Hani derse ki ben tabii her önüme gelene köpek vermeyeceğim, onu söyleyeyim size. Evlat niyetine bakabilecek, gerçekten kendine güvenen, onlara bir çocuğuymuş gibi bakıp sahip çıkabilecek insanlar bana yazsın. Öyle heves edip de böyle köpeği tipi hoşuna gidip falan kimse yazmasın bana. Zaten öyle herkese köpek vermeyeceğim arkadaşlar. Konuşacağız, tanışacağız. Ondan sonra sahiplendirmesini yapacağım size. Tabii bu çocukları sahiplendirirken de iyi güzel insanları denk geldiği zaman mama karşılığı sahiplendirme yapacağım. En azından oradan gelen mamayla da geri kalan da evlatlarımıza bir destek olacak. Anladınız mı? Bugün ben kimseye şöyle düşüyor yani yanlış anlamayın. Önceden ben ücretsiz köpek sahiplendiriyordum. Yani kimse kıymet vermiyor. Bir de hani bizim köpek sayımız fazla olduğu için en azından bir çocuklarımızın karnı doysun, maması olsun yani. Bugün harbiden şuradan köpeği sahiplendikten sonra bir mama vermek insanlara, mamalar getirmek diğer çocuklara zaten kimseye koymaz. Harbiden hayvan seven bir insan, kıymet veren bir insan o vereceği mamayı zaten gözü görmez, anladınız mı? O yüzden ben mama karşılığı sahiplendireceğim. Şimdi ondan sonracığım arkadaşlar, Keribar'ımı sahiplendireceğim. Keribar sürü köpeği, çoban köpeği. Yani çoban köpeği derken hani Anadolu çoban kendisi de tabii o belediye tarafından kısırlaştırılmış. Ben onu sokaktan zor durumdayken aldım. Ama kendisi Keribar'ımı biliyorsunuz çok duygusal, çok da güzel bir köpek. Yani şu kadar köpeğin arasında benim en çok vermek istemediğim köpek Keribar'dı. Keribar çünkü çok vefalı bir hayvan, çok sadakatli bir hayvan. Keribar'ı çok seviyorum ve alan koruma da yapıyor. Mesela bir yabancı birisi geldiği zaman buraya saldırıyor, havlıyor falan, anladınız mı? Keribar çok güzel alan koruması da yapıyor. Keribar o yüzden hiç vermek istemiyordum ama Keribar da şimdi her zaman salamıyorum. Kavga ettikleri için. Tamam Miyan, bir sakin ol kızım ya. Bir sakin ol aşkım ya.
Hep salamıyorum. O da böyle istiyorum gene müstakil böyle bir yerde olsun. Hep salık gezsin, alanını korusun, bölgesini korusun. Anladınız mı? Burada hep salamıyorum. Kavga falan ediyorlar. Üzülüyorum arkadaşlar bu sefer. Onu da öyle güzel birine sahiplendireceğim ki bu arada. Ondan sonra bak şu su dolmuş, şu suyu da bir kapayım arkadaşlar. Oy oy. Vallahi ne zor ya. Vallahi billahi. Böyle konuşuyorum size, yemin ediyorum. Yani böyle vicdanım bir kötü oldu. Bir üzüldüm ama ne yapayım? Bilmiyorum ki. Reyna'yı sahiplendiremeyeceğim arkadaşlar. Kızım döktürdün mü bakayım? Reyna'mız bizimle. O yüzden Reyna'yı sahiplendiremeyeceğim. Faysal'ı kovalıyor ayı da orada. Ayı. Ondan sonra arkadaşlar Romeo'yu sahiplendireceğim. Romiş. Romeo'yu da böyle aynı güzel evde bakabilecek, temiz bakabilecek insanlara vermek istiyorum. <coughs> Lan ne oluyor orada? Ulan Faysal'ımı kovalamayın, bir bırakın bakayım. Ah bak Faysal'a bak. O da orada gider de yapıyor. Tamam Romiş, bir sakin olalım ya. Gözünü seveyim ya. Bırakın şu Faysal'ı, bırak gençler. Faysal da sahiplendirecek. Yok, Faysal'ı vermeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Faysal'ın çünkü bana bir zorluğu, sıkıntısı, zahmeti hiçbir şey olmuyor. O yüzden Faysal'ı vermeyeceğim. Faysal burada. Bak Faysal'a bak, adrese saldırıyor lan. Abo. Abo, sakin sakin bak, tekme yiyeceksin şimdi bak. Karam. Akıllı durun. Romeo da oradan atlayacak. Akıllı durun bakayım. Sonra arkadaşlar ayıyı sahiplendirmeyi düşünüyorum da ayıyı tam sahiplendireceğim belli değil. Ona tam karar veremedim ama büyük ihtimal sahiplendirebilirim. Ayıyla Carlos'u da sahiplendirmeyi düşünüyorum. Ya şimdi ben böyle düşünüyorum. Niye şimdi bu kadar köpeğini veriyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar ilerleyen süreçte ben buradan taşınabilirim. Şimdi köpek sayım fazla olduğu için de istediğim gibi bir yerde rahat bir şekilde barınamıyorum. Ben istiyorum ki biraz daha şehrin içinde oturayım. Hani her şey elimin ayağımın altında olsun. Daha sosyal, daha rahat bir hayat yaşayayım. Şimdi sen böyle dağın başında bir yerde oturduğun zaman yani bir market bile yok burada. Benim bir markete gitmek için 2 tane dolmuş değiştirmem gerekiyor. Yani her şey bana hayat standartları çok uzak oluyor. Normal bir insan gibi yaşayamıyorum bu sefer. Hani altında vasıtam olsa tabii ki daha kolay olur da öyle bir şey de olmadığı için benim için zor oluyor arkadaşlar yani. Sonra Raşa'yı da sahiplendirmeyi düşünüyorum. Ayı, Carlos, Raşa'yı da sahiplendirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Eke o. Onlar da aklımda var. Yani şimdi köpek sayısı ne kadar az olursa ben o kadar rahat bir yerde oturabilirim. Şimdi böyle olduğu zaman oturamıyoruz, anladınız mı arkadaşlar? Yani ben köpek sayısı fazla olduğu zaman anca böyle yerlerde oturabilmem lazım. Şimdi şehir içinde nasıl oturayım ben? Bu kadar hayvan havladığı zaman bir yerde oturamazsın, barınamazsın yani. Sonra Karam'ı da sahiplendirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Aynı şekilde Karam daha yavru zaten. Çok da güzel bir kızım. Karam'ı da zaten biliyorsunuz hikayesini. Hatta Jackie'yi sahiplendirirsem eğer birisi denk gelirse Jackie ile Karam'ı ikisini birine vermek istiyorum.
Çünkü Jackie ile Karam ikilisi çok uyumlu. Onları ayırmak istemiyorum. Eğer ki öyle bir niyeti varsa Karam'la Jackie'nin ikisini bir vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hiç vermek istemiyorum. Bakayım Jackie ile Karam'ı da. Ama büyük ihtimal sahiplendireceğim gibi duruyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben de istemem sahiplendirmek ama elimizdeki şartlar ve imkanlar bunu gerektiriyor. Ama Jackie'yi verirken Karam'la ikisini bir alabilirse birisi öyle vermeyi düşünüyorum. Sonra ala kızımı biliyorsunuz zaten. Ala kızımı da vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ala kız. Niye vermeyi düşünüyorum ala kızı? Arkadaşlar ala kız sürü içinde anlaşmıyor. Kavga ediyor. Çok dik başlı bir hayvan. Diğerleriyle anlaşamıyor. Hele yemek saati hepsine dalıyor falan. O yüzden buraya uygun bir köpektir. Hani kendi emsali köpekler olsa tamam ama gidiyor şimdi Süslü'ye dalıyor, Jegi'ye dalıyor ufak ufak köpeklere. Büyük köpeklerle bu sefer ufak köpekleri anlaştıramıyoruz. Jegi ne yapıyorsun sen de, yiyenlerle mi avlıyorsun? O da benim için sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ala kızı da böyle bir koyun sürüsü olur mu bilmiyorum. Koyuna alışık değil o da. Mesela ayı koyuna alışık. Ayı koyuna gidiyor arkadaşlar ama ala gitmez. Ala da zaten kısırlaştırdım alayı da. Ala da kısır. Ona da bakabilecek birisi varsa gene böyle mustakil yerde bir yerde ona sahiplendirmeyi düşünüyorum. Çıtır'ı da sahiplendireceğim çünkü Çıtır'la da yeteri kadar ilgilenemiyorum. Hepsiyle anlaşamıyor. Anlaşamadığı zaman zorluk oluyor. Kavga edebiliyorlar. Falan filan bir ton sıkıntı yaşıyorum Çıtır'la ilgili. Yoksa Çıtır çok güzel bir köpek. Benim mezarcımın kızı zaten. Çıtır'ın hal ve hareketlerini, huyunu suyunu sizler de çok iyi biliyorsunuz. Çıtır'ı hiç vermek istemiyorum. Mezarcımın kanından olduğu için de. Ama onu da sahiplendirmek durumundayım. Çünkü elimden başka bir imkan gelmiyor. Ondan sonra arkadaşlar Sofi gel. Sofya'mı da sahiplendireceğim. Sofya'yı da aynı şekilde. Ya şimdi Sofya'yı görüyorsunuz. Hiçbir köpekle anlaşamıyor. Kavga ediyor. Hep salamıyor onu rahat rahat. Ve nereye koyarsam koyayım atlıyor. Beni de hem zora sokuyor hem onun için de zor oluyor. Çünkü ben istiyorum hep salık gelsinler, dolaşsınlar, birebir rahat ilgi görsünler, sevgi görsünler falan filan. Şimdi ona da yeteri kadar bu sefer ilgiyi, sevgiyi gösteremiyorum. Diğerleri de anlaşamadığı için bu sefer problem yaşıyorum. O yüzden Sofya'yı da sahiplendireceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Onun haricinde başka sahiplendireceğim yok. Tyson'ı şuraya koydum, içeride yatıyor. Tyson! Hala bacağı ağrıyor Tyson'ın, oradan bakıyor bak. Tyson'ı sola koydum, Çıtır'ı da buraya taşıdım arkadaşlar. Tyson şeydeydi, Çıtır'ın oradaydı. Şimdi bir sola aldım, orası daha büyük değil. Çıtır'ı da mavi yere koymuşum ya, onu da oraya taşıdım. Şimdi onlar orada. Daha onun harici Marla. Ama bir an Marla'yı sahiplendireceğim sanmadınız inşallah. Marla'mı sahiplendirmem tabii ki. Niye? Marla'm benim ilk köpeğim bu bahçedeki ve benim için kıymeti değeri yani diğerlerine göre tabii ki daha fazla arkadaşlar. Niye? Ben bu yola ilk onunla başladım. Yani ilk demeyeyim de ilk Elizabeth, Tyson, Marla'ydı. Elizabeth'le Tyson'ımı kaybettim. Ta en eskiden kalan bana Marla. O yüzden Marla'mı sahiplendirmeyeceğim. Marla Benim için çok kıymetli, değerli. Yani ucunda ne olursa olsun Marley'i asla vermem. Bu yola benimle ilk o çıktı yani. O yüzden arkadaşlar. Tabii ki evlat ayırmak gibi değil de, yanlış anlamayın, öyle değil de. Şimdi yani ilk olarak onu beslediğim için daha sonuçta. Anladınız mı arkadaşlar? Yani dediğim gibi Raşa, Carlos, Ayı, Çıtır, Keribar, Romeo, Mia, Jegi, Karam, Yavrular, Mazlum, Şila. Bu tayfayı komple Alabi'de komple sahiplendirmeyi düşünüyorum. Sizden ricam, bak rica ediyorum. <coughs> Sadece gerçekten bakabilecek, çocuğu gibi, evladı gibi bakabilecek insanlar bana yazsın, ulaşsınlar. Zaten bu çocuklarımı sahiplendirdikten sonra ben bunları sürekli takip edeceğim. Haftalık fotoğrafıdır, videosudur, arada yeri gelir ziyarete gelirim. Her zaman ben bunların takibini sağlayacağım arkadaşlar. O yüzden temiz bakabilecek, harbiden kendine güvenen ve benim de tercihim zaten aileler. Ailelere vermek istiyorum ben. Çocuklarıyla birlikte oynasınlar, büyüsünler, yetişsinler, güzel insanlara, bahçesi olan evin içine bakacaksa veya Romeo, Mile, Mia, Şila'ya. Anladınız mı? Böyle insanlar istiyorum arkadaşlar. Bana temiz olsun, güzel olsun. Hani büyük heves edip de kimse yazmasın bana. Çünkü ben onlara ömrümü adamışım. Hayatım boyunca onlar için bir mücadele vermişim. Elimden geleni ardıma koymamışım. Her şeyi onlar için yapmışım. Bu saatten sonra çıkıp da böyle önüme gelen herkese gidip sahiplendirecek halim yok. Harbiden onlara evlat niyetine bakabilecek insanlara sahiplendireceğim arkadaşlar. Eminim ki sizler de çok üzüldünüz. Vallahi bir de beni hayal edin yani. Bir de ben 7/24 onlarlayım. Onlar için bu hayatı seçmişim. Her şeyimi onlar için yapmışım. Bir mücadele vermişim falan filan. Emin olun bu beni nasıl bir yaralıyor. Bana nasıl büyük bir acı veriyor. O kadar emeğimden, çabamdan, gayretimden sonra yani. Ama elimden başka bir imkan gelmiyor arkadaşlar. Vallahi billahi gelmiyor. Ne yapayım? Yani ben dört dörtlük bir durumu olan zengin bir insan değilim arkadaşlar. Elimden gelen en iyi imkanlarla bunca zaman beslemeye, bakmaya, büyütmeye çalıştım ama artık olmuyor dediğim gibi. Yapabileceğim bir şey yok. İmkanım olsa hiçbirini zaten vermeyeceğimi beni izleyenler, sevenler olarak siz zaten çok iyi biliyorsunuz ama hayat şartları beni buna zorluyor arkadaşlar. Ne yapayım? Başka yapabileceğim bir şey yok yani. Belki ilerleyen zamanda Faysal'ı bile verebilirim, belli olmaz. O da gideceğim yere bağlı yani. Yarın bir gün taşınırsam eğer <laughs> gidip de yani şimdi çarşı gibi bir yerde de eşek besleyemeyiz yani. Anca ona uygun bir yer bulmam lazım. Yani genel zaten bu kadar köpeği versek de gene 7-8 tane kalıyor aşağı yukarı da. Bilmiyorum ya vallahi ne yapayım bilmiyorum arkadaşlar. Kafam çok karışık, çok üzgünüm. Neyse, sizleri çok seviyorum. Hadi kendinize iyi bakın, hakkınızı helal edin arkadaşlar.